Ve değerli izleyenler, kısa bir aranın ardından Ege Finans devam ediyor. Her perşembe olduğu gibi mali müşavir Burak Oguz bizlerle birlikte. Tabii ki çok sıcak ve önemli gelişmeler var. Güncel ekonomik mali gelişmelere dair görüşlerini alacağız ama onun öncesinde Türkiye'nin ve dünyanın dört bir yanından programımızı seyreden çok değerli izleyicilerimiz var. Gaziantep, Mersin, Ankara, Aydın, Bursa, İstanbul, Denizli birçok yerden bizi izleyen izleyicilerimiz var ama daimi izleyicilerimiz özellikle Perşembe günü biliyorsunuz Urlalı değerli izleyicilerimiz, Kahveci İsmail başta olmak üzere bizden selam bekleyen tüm izleyicilerimize mutlu sabahlar dileyerek bu bölümü açalım. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Mutlu sabahlar, iyi yayınlar.
Evet, sabırsızlıkla selam bekleyen izleyicilerimiz oluyor.
Evet.
Onları unutmamak, arada böyle güzel selamlarımızı göndermek gerekiyor. Şimdi çok sıcak gelişmeler var. İlk baştan yansıyacak olan kısmından başlayalım isterseniz. Bankada paramızı unutmamamız gerekiyor. Neden?
Evet, küçük bir hatırlatmayla başlayalım. Tabii program öncesinde de sürekli mesajlar alıyoruz. Hani bu sefer bu hafta güzel haberler verin diye. Evet, dedik ki güzel bir haberle başlayalım. Tabii ki izleyicilerimizin çoğunun bankada parası olduğu için muhakkak ki unutmuşlardır bizleri izleyenler. Buradan bir hatırlatmada bulunalım. Şayet hani milyonlarca liralarını, binlerce, yüz binlerce liralarını bankaya koyup da 10 yıldır arayıp sormamışlarsa, ihtiyaç duymamışlarsa BDDK bununla ilgili olarak, daha doğrusu Türkiye Bankalar Birliği her yıl Şubat ayında olduğu gibi bir liste yayınlıyor. Diyor ki bak 10 yıldır param bankada bekliyor, hiçbir hareketin olmadı. Hani unuttuysan gel, değilse kanun gereği ben bu parayı TMSF'ye devredeceğim.
Var mı peki böyle, yani bahsediyoruz ama bu ayrıntıdan, yani parasını bankada unutan birileri.
Evet. Şimdi işin açıkçası hani şu sıralar meteliğe kurşun atılan tabir var ya, herkes bu durumda sineğin yağını bile hesap ediyorlar. Fakat buna rağmen geçtiğimiz yıllarda 2012 yılında 123 milyon lira, yani 123 trilyon lira hiçbir işlem görmediği için bankada sahipleri tarafından unutulmuş ve devlete devredilmiş.
Oo.
2013 yılı rakamları ise bir ufak bir azalış var ama yine 119 trilyon lira, yani eski parayla söylüyorum. Siz diyorsunuz hani evet bizim paraya ihtiyacımız var ama bir taraftan da böyle bir para yani unutuluyor.
Çok da uçuk rakamlar aslında yani.
Evet, evet. 10 yıldır hiç işlem görmüyor. Dolayısıyla izleyicilerimize buradan güzel bir haberle başlıyoruz. Lütfen paralarınızı unutmayın. Bir an önce gidin, çekin, değilse devlet bu paralarınıza kanun gereği sahip olacak. Buradan da güzel bir haberle başlayalım. Tırnak içinde ne kadar güzelse. Bu arada ufak bir hatırlatma. Bununla ilgili sorgulamayı yani www.zamanaşımı.org adresine girdikleri zaman direkt ismini yazarak hangi bankada hangi ne kadar parası var çok rahatlıkla sorgulayabiliyorlar. İnternet başında olanlar varsa veya akıllı telefonlarından bunu şu anda da sorgulayabilirler.
Evet, zamanasim.com.
Evet. Evet, zamanaşımı.com.
Oradan evet gerekli bilgileri alsınlar. Önemli bir hatırlatma.
Hı hı. Evet.
Bu hatırlatmanın paralelinde yine bankalar üzerinde en önemli şeylerden bir tanesi tabii ki krediler.
Şimdi evet, tabii bu güzel haberlerden sonra, mutlu haberlerden sonra direkt ikinci başlığımız olan Hepimizi yakından ilgilendiren bireysel kredi kartları ve kredi borçları ile ilgili bir haber paylaşalım, bilgi paylaşalım izleyicilerimizle. Şimdi tabii hep buradan vurgulamıştık. Bugüne kadarki izlenen politikalar ve sistem herkesi kredi kartı üzerinden alışveriş yapmaya, kullanmaya bir şekilde teşvik etmişti. Köşe başlarında hani sürekli kredi kartı dağıtılıyordu, almazsanız dövüyorlardı sizi.
Evet.
Hiç müracaat etmeseniz bile posta kutunuzda bir kredi kartı buluyordunuz. Geri gönderiyorsunuz, almıyorlar. Yani kurtulmak için bin bir dereden su getiriyorlardı. Tabii bunun sonucunda da yaklaşık sistemde şu anda 162 milyon kredi kartı var Türkiye'de. İlginçtir ki tüm dünya genelinde en çok kart kullanan ülkeler sıralamasında Türkiye yine ikinci sırada.
Biz niye hep böyle yapıyoruz ya?
Evet.
Yani ilk sıralarda yer almamız gereken konularda
Ne kadar güzel, yani birinciliğe ulaşmamıza az kalmış. Tabii birinciye baktığım zaman bu İngiltere. Dünyada en çok kart kullanan İngiltere, Türkiye ikincide, yani başa baş olarak çekişiyorlar. Ama şöyle bir hemen bir not paylaşmak istiyorum. Türkiye'deki, özür diliyorum, İngiltere'nin kişi başına düşen milli geliri yaklaşık 35 bin dolarlar civarında. Türkiye'de ise 2013 rakamları 10.744. Bu içinde bulunduğumuz yılda yani 11 bin olabilir şeklinde, daha rakamlar açıklanmadı diye öngörülmüş, 11 bin dolar civarlarında. Ha, birazdan yine değiniriz.
neredeyse 3,5 kat, evet.
Artan, yükselen döviz fiyatlarıyla birlikte bu rakam muhakkak ki aşağı çekilmiştir ama hani Türkiye tabii ki bu milli gelir sıralamasında İngiltere 21.
Ciddi fark var.
sıradayken Türkiye 64. sıralarda. Yani arada büyük bir uçurum var. Her zaman biz bunu diyoruz. Hani bazı oranları verirken de şeye de bakmak lazım. Hani milli gelire bakmak lazım. Milli gelir içindeki paya bakmak lazım. İngilizlerin durumunu paylaşmaya gerek yok. Zaten malum. Türkiye'nin, bizlerin durumu da ortada. Ama buna rağmen İngilizlerle evet başa baş gidiyoruz.
Rekorlara imza atıyoruz gerçekten.
Belki önümüzdeki süreçte geçebiliriz de diye düşünüyorum. Tabii bu işin esprisi ama burada şu istatistikleri de paylaşmak istiyorum. Yaklaşık tüketimimizin TÜİK rakamlarına göre %25'e yakını kredi kartlarıyla yapılır. Yani bu da demek ki yani cebimde para yok, bir şekilde kredi kartından bunu vadelendirerek kullanmaya çalışıyorum. Ama taksitlendiriyorum. Her ne kadar taksitlendirmelerde bir sınırlama getirilse de birçok yerde yine bunlar denilerek uygulanmaya devam ediyor. Şimdi dolayısıyla BDDK verilerine göre 2013 yılında kredi kartıyla yapılan işlemler 86 katrilyon civarında. Bir sonraki yılda burada bir artış var. 2014'te 86 katrilyon 780 trilyon, yani 86.7 milyar diyelim bir artış var. Bunun da 5.36 milyarı maalesef takibe düşmüş 2013 yılıyla ilgili olarak. Fakat ilginçtir, tüketici kredilerinde de bir artış var. Buradaki artış da 2013 yılında 5.75 milyar iken takipteki krediler 2014 yılında 7.11 milyar olarak Ciddi bir artış var.
Ya telaffuz ederken çok küçük rakamlarmış gibi görünüyor ama gerçekten hani çok küçük rakamlardan bahsediyoruz.
Evet. Şimdi toplam kredi kartları ve kredilere baktığımız zaman takibe düşen 12,5 milyar gibi, yani korkunç bir rakam ve bu her geçen gün istatistiklerde ve grafiklerde artan bir ivmeyle yukarı doğru bir yükseliş gösteriyor.
Tabii tırmanıyor sürekli.
Yani takipteki kredilerde artış var. Tabii buna baktığımız zaman sonuçlarına, dediğim gibi sistem bizi bir şekilde kredi kartı üzerinden yani harcamaya, tüketime yöneltti. Fakat daha sonra getirilen sınırlamalarla da biz bu borcu çeviremez olduk. Nasıl yapıyordu vatandaş? İşte siz gidiyorsunuz, bir kredi kartınızla alışveriş yapıyorsunuz. Daha sonra onun ödeme vadesi geldiği zaman tabii ki tamamını ödemeniz mümkün değil. Bunun asgarisini ödemeye çalışıyordunuz. Elinizde de para yok. Diğer kredi kartından gidip nakit çekiyordunuz. Bunu kapatıyordunuz. Fakat işte BDDK'nın getirdiği minimum %30 ödeme sınırlaması, bazı yerlerde nakit çekimi sınırlandırılmasıyla bu sefer bu ödenemez oldu. Yani kartı kartla çekme, çekip kapatıp ödeme yapılamadı.
Dengeler şaştı tabii.
Bu sefer vatandaş ne yaptı? Evini, arabasını vesaire neyse artık ipotek etti veya birini kefil gösterdi. Gitti tüketici kredisi aldı. Bir müddet daha böyle götürdü. Bu da dönemeyince ilginçtir. Tabii bizi izleyen, dinleyen izleyicilerimize, dinleyicilerimize kesinlikle bu şekilde yapmasınlar diyeyim ama ben ilginç bir şey daha öğrendim. Şimdi kartı kartla kapatmak için gidiyorsunuz. Diyor ki nakit çekime kapalıdır. Vermiyor. Ama orada bir bakiyeniz var. Paraya da ihtiyacınız var. Hemen gidiyor vatandaşımız bir kuyumcuya. Diyor ki bana iki tane çeyrek altın. Kredi kartıyla çok rahatlıkla bu alınabiliyor. Hemen iki çeyrek altın, bir yarım altın neyse alıyor. Oradan çıkıyor. O çeyrek altınlar yan kuyumcuya gidiyor. Çeyrek altınları bozduruyor. Nakite sahip oluyor ve gidip tekrar öbür kredi kartını ödüyor. Yani nakit çekemiyor ama bunu bir şekilde kuyumcu üzerinden altın alıp kredi kartıyla bozdurup her şeyi yaptırıyor.
Ya çaresizlik insanı her şeyi yaptırıyor yani maalesef.
Hani güleriz ağlanacak halimize ama maalesef tabii bunların yapılmasını istemiyoruz ama çaresizlik bu şekilde dahi hani bir yöntem bulunuyor.
Aynen öyle.
Yarın öbür gün bu da yasaklanırsa yine vatandaşımız gider ne bileyim pazardan kredi kartıyla pırasa alır, öbür tarafta ıspanakla değiştirir, bir şey yapar, yine satar. Bir yöntemini bulur. Ama önemli olan hani tabii burada ciddi bir zararı oluyor vatandaşın. Yani alırken zararı, bozdururken zararı, öderken faiz zararı ve bu bir çığ gibi her geçen gün, evet.
Tabii. Her halükarda kaybediyor. Zaman zaman yine kredi kartlarından çektirip aslında hiçbir şey almadan belli bir takım komisyonlar üzerinden de yine bunu nakde çeviren vatandaşlarımız oluyor.
Hı hı, evet.
Yani bunların tabii ki yaşanmasını istemiyoruz ama o dengeleri bir şekilde sağlayabilmek adına çok çaresiz vatandaşlarımız.
Maalesef tabii önemli olan bunlara kalıcı çözümler bulabilmek, ekonomiyi rahatlatmak. Hani siz bazı şeyleri ne bileyim bir cari açığı veya tüketimi kısmak için bir anda sınırlandırmalar getiriyorsanız taksitlendirmeye, tabii bunun sonucunda da vatandaşa olumsuz olarak yansıyor. Tabii bu olumsuz olarak yansıma demişken hemen şunu da belirtelim. Biliyorsunuz içinde bulunduğumuz yılla ilgili olarak bir seçim sürecine girdik. Dövizde bir Geçtiğimiz günlerde ciddi bir petrol fiyatlarına, daha doğrusu düzeltiyorum, bir düşüş vardı. Fakat dövizde bir tırmanış var. Bunun ekonomi etkilerini de işte IMF Türkiye'nin içinde bulunduğumuz yılla ilgili olarak büyüme rakamlarında bir revize yapmıştı.
Evet.
3'ten 3.4'e yükseltmişti. Yani Türkiye bu yılda birazcık daha fazla büyüyecek demişti. Fakat enteresandır, bir sonraki yılda büyüme rakamını 3.7'den 3.4'e, yani küçülecektir benim tahminlerime göre. Tabii bunun temel nedenlerine baktığımız zaman özellikle petrol fiyatlarındaki düşüş öngörülmüştü. Bu düşüşle birlikte işte cari dengelerin birazcık daha düzelmesi, dış harcamaların ithalatla ilgili azalması ve ekonomiye olumlu katkıları öngörüldü. Bir parantez daha açalım burada. Az önce dedik ki yani seçim sürecine girdiğimiz zaman tabii ki hükümet ister istemez kesenin ağzını bir şekilde açıyor. Hani bunlara baktığımız zaman işte öğrenciye yardım, doğana yardım, doğurana yardım, çalışana yardım, ona destek, buna destek. Yani bunlar ister istemez ekonomiye hem bu yardımlar hem de seçim sürecinde işte broşürüdür, bayrağıdır, reklam harcamalarıdır ciddi bir katkısı olacak. Bunlarla birlikte büyümede bir artış öngördü. Fakat enteresandır, seçim sonrasında ki rakamlar da aşağı doğru revize edildi. Yani seçim üzeri bir harcamalar artacak. Fakat seçim sonrasında bunlar kısılacağı için benim tahminlerime göre daha da düşecektir diye bir vurgu yaptı.
Keşke bunlar maaşlara yansısa, vergiler biraz daha düşmüş olsa, vatandaş sürdürülebilir bir şekilde hayatını idame ettirebilse.
Evet. Evet. Yani bizim de arzuladığımız bunlar ama maalesef karşımızdaki tablo bunu çok yansıtmıyor.
Evet.
Tabii bunların temel sebeplerine baktığımız zaman buradan sürekli vurgulamıştık. Şuna gelmek istiyorum. Dövizde öngörülemeyen bir artış var. Yani ciddi bir artış var. İşte Ocak ayı başlarında 2.30'lardayken dolar 2.50'leri zorladı. Bunlar tahmin edilmiyordu. Yani biz hatta Haziran ayı gibi 2.40'larda olur diye bekliyorduk. Haziran değil. Yani hemen geçtiğimiz günlerde 2.40'ları zorladı ve şu anda 2.50'leri de aşmış durumda. Tabii burada şunu vurgulamıştık. Sorumluluk sahibi olanlar veya belli makamdaki kişilerin konuşurken eylemlerinde, hareketlerinde, sözlerinde daha dikkatli olması gerektiğini, bunların ekonomi etkilerinin maalesef şu anda olumsuz yansıdığını söylemiştik.
Geçen hafta da söyledik aynı şeyi.
İşte geçen hafta söylemiştik.
Evet.
Bu hafta da 2.50'leri dolar tekrar gördü. Şimdi buna baktığınız zaman bununla ilgili anlaşma yapanlar var. Ona göre borcu olanlar var. Kaldı ki Türkiye'nin dış borcu notlarımda vardı, almıştım. Yani şeyle ilgili olarak 71 milyar lira arttı. Toplamda 396 milyar dolar dış borcumuz var Türkiye'nin. Yani bunun da tabii ki kamu borcu 118 milyar, özelin borcu ciddi bir artış var, 275 milyar dolar. Bunun üzerine Merkez Bankası'nın da az bir miktar borcu var, dış borcu var. Bunları da koyduğumuz zaman 396 milyar dolar dış borcumuz var. Şu anda bu dövizdeki artışın Türkiye bütçesine maliyeti yani 70 milyar doların üzerinde, 75 milyar dolarları bulmuştur hatta. Özür diliyorum, TL bazında 75 katrilyon Dış borcumuz arttı. Bu nedir? İşte sizin bu tartışmalarınızdandır. Ki şu anda yani birçok platformda birçok uzman bunu tartışıyor. İşte Sayın Cumhurbaşkanı ve bazı kesim muhakkak ki faizin düşmesi gerektiğini söylüyor.